Yarının emeklisi arkadaşlar, sevgili dostlar, değerli basın emekçileri, bugün tüm emeklilerin sendikası olarak ülkemizin dört bir yanında sefalete, yoksulluğa, açlığa mahkum edilmeye itirazımızı en güçlü şekilde duyurmak için alanlardayız. Son söyleyeceğimizi baştan söyleyelim. A K P ve paydaşları artık ülkeyi yönetemiyor. yirmi iki yıldır ülkeyi yönetenler gönüllü taşıyıcı oldukları vahşi kapitalizmin neoliberal politikalarını acımasızca uyguladıklarıyla yetinmiyor, ülkeyi Orta Çağ karanlığına ve Orta Doğu bataklığına sürüklüyorlar. Böylece yarattıkları siyasi ve ekonomik kaostan siyasal İslamcı tek adam yönetimini yukarıdan aşağıya yapılandırdılar. Bu yönetim anlayışı emeklilere derin yoksulluk, açlık, daha doğrusu ölüm sınırında bir yaşam olarak geri dönmüştür. Yaşam koşullarımız çok kötüleşmiştir. Aslına bak bakılırsa uygulanan politika cuntacı Kenan Evren'in bir dönem devrimcileri idam ederken söylediği asmayalım da besleyelim mi mantığının yeni bir türevidir. Yani aynı anlayış bugün emeklilerin yaşam koşullarını en dibe gerileterek yavaş yavaş yok edilmesiyle gündemdedir.